Bu sorunun cevabını siz ne yapardınız? Direkt. Bak bir şeyin gerçekte olacak. Olacak yani, başka bir şansın yok. Ama şair mecazı kastedecek. Şöyle bir bakın ne cevap verirdiniz? 30 saniye. Düz bakın. Çok detaya inmeyin. Düz mantık düşünün. Kahvemi de aldım. Lay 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 lay. C dedi. <clears throat> C dedi. A dedi. A dedi. A dedi. Tamam. E dedi. Aman Allah'ım. Birleşmiş Milletler Konseyi toplandı. Hepimiz tek bir doğru yoktur, birçok doğru vardır diye sesimizi yükselttik. Bakalım. Keklik gibi taştan taşa sekerek bir kere burada benzetme yapmış. Yerden kırıp gelişini sevdim. Şimdi burada sevgilisini yerden kırıp, yani orada gerçekten yerden kırmaktan bahsederken yani şu kısımla ilgili bir de yürürken sallanırken yürümesinden bahsediyor. Gerçekten kırmıyor yani onu. Öyle bir şey yok yani. Gerdanını kıracağım seni diyemesin değil mi? Eğlendi adına. Beni gören bir pusula saymaz idi. Şimdi gören gösterir parmak ile. Böyle yapabilir misin? Parmakla gösterebilir misin? Gerçekten. Evet. Şair bunu kastediyor. Yoksa herkesten farklı olmasından bahsediyor. Cevap Bursa. Kimse bilemedi. <laughs> Kimse bilemedi. Diğerine bakalım. Sıla diye diye yanıyor. Sıla diye diye yanıyor içim. Yar olmasa bu dünyada benim hiçim. Ben hiçim. Şimdi burada bir şeyin gerçek anlamda mecazını kastediyor. Yani burada aynı öyle bahsettiğimiz kavramda nasıl C'ye gittiniz?